Herkese merhaba dostlar, ben Shiro. Bugün sizlerle yeni başlayanlar için League of Legends rehber serimizin 3. bölümündeyiz. Bu bölümde size LoL'de oynaması kolay ve çok mekanik gerektirmeyen 10 şampiyon tanıtacağım. Bu şampiyonları sadece oynadığınız lane'de değil, ayrıca onunu da öğrenirseniz karşınıza rakip geldiği zaman onlara karşı da iyi oynarsınız. Çok uzatmadan videoya geçelim. Evet dostlar, üst koridorda tanıtacağımız ilk şampiyon Darius olacak. Darius tanıtmaya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Oyunda erken oyun, orta oyun ve geç oyun var. Yani early game, mid game, late game. Erken oyun, oyunun ilk 15 dakikası, sağ üstte gördüğünüz ilk 15 dakikasını kapsarken orta oyun 15-30 dakika arasını, late game ise yani geç oyun ise oyunun 30. dakikadan sonrasını kapsar. Bazı şampiyonlar oyunun erken oyununda güçlüyken bazı şampiyonlar oyunun sonlarına doğru güçlü olur. Bunu da başta belirteceğim. Örnek veriyorum, Darius karakteri oyunun sonlarına doğru düşen bir karakterken erken oyunda çok güçlü bir şampiyon. Fakat Garen şampiyonu ise oyunun sonlarına doğru güçlü. İtemleri bitince daha çok güçlü olan bir şampiyon. Evet dostlar, Darius'un pasifiyle başlayalım. Darius'un pasifi kanama etkisidir. Kanama etkisi rakibinize her hasar vurduğunuzda birikir. 5 olduğunda size saldırı gücü kazandırır ve rakibinizin çok fazla canını indirir. Göstereyim hemen. İlk önce düz vuruşla göstereceğim. Bir etki birikti. 2 etki birikti. 3 etki. Bakın canını yavaş yavaş azaldığını görebiliyorsunuz. 4 etki birikti. Vurdum, 5 oldu. Canı çok hızlı azalıyor. Bu özel bir etki ve bana saldırı gücü verdi. Şu an azaldı çünkü etki bitti. Bu 5 etkiyi biriktirdiğiniz zaman takasa girince dümdüz bodoslama kafa gözle aldığınızda çoğu şampiyonu öldürürsünüz. 5 etki biriktirip ultinizi attığınızda ultiniz etki başına daha çok vuracaktır. O yüzden 5 yükü biriktirip ulti atarsanız ve karakterin canı azsa adamı öldürürsünüz. Gelelim Darius'un Q yeteneğine. Darius'un Q yeteneği etrafında bir balta sallamasıdır. Bu baltanın ucunda kalan rakiplere çok fazla hasar vuruyor ve kendine can kazandırıyor. Bakın göstereyim. Şu şekilde vurursanız hem canınız iyileşir hem rakibe çok vurursunuz hem de bir kanama etkisi bırakırsınız. Ama rakibin yanına gidip Q'nuzu sadece sapının değeceği şekilde şu şekilde atarsanız hem can vermeyecek hem kanama etkisi vermeyecek hem de hasarı çok azalacak. O yüzden Darius'un Q'sunu attığınızda köşesini vurmaya dikkat edin. Şu şekilde. Gelelim Darius'un W yeteneğine. Darius'un W yeteneği rakibi yavaşlatıyor. W'ye bastığınızda baltanız güçleniyor. Güçlenen baltayla bir rakibe vurursanız o rakibiniz yavaşlıyor ve çok fazla hasar alıyor. Eğer W'nüzde rakibi katlederseniz veya birimi katlederseniz mana bedeli iade ediliyor ve bekleme süresi yarıya iniyor. Bunu hemen bir minyonda göstereyim. Bakın minyonlar geldi. Burada bir minyona W'ye basıp düz vurduğumda mana bedelim iade edildi. Bastığımda kullanıyor. Vurduğumda iade ediyor. Bunu kaçırırsanız biraz sıkıntı olabilir ama kaçırmanız takdirde çok rahat minyon almanıza fayda sağlayacak. Minyon kesmede de işinize yarayacak bir şampiyon. Geldik Darius'un E yeteneğine. Darius'un E yeteneğinin pasifi size zırh delme kazandırır. Zırh delme nedir? Rakibinizin bir zırhı varsa onun %50'ini hiçe sayar. Örnek veriyorum %20 zırh delme. Rakibinizin 100 zırhı varsa %20'sini yok eder, yani 80 zırhı varmış gibi hasarınızı vurur. Aktif yeteneği ise Darius'un rakipleri baltasıyla çekmesi ve ona Odaklanmasıdır. Hiçbir şeye tıklamayacağım. Sadece E'ye basıp mouse'umu bırakıyorum. E'ye bastım, otomatik odaklanıyor şampiyon. Vurmaya devam ediyor. E'ye bastığınızda bu gerçekleşir. Bir de rakibinizi biraz yavaşlatıyor. Evet, Darius'un ultisine geçmeden önce gerçek hasarı belirtmem gerekiyor. Gerçek hasar nedir? Rakibin zırhı veya büyü direncini hiçe sayar. Doğrudan o hasarı vurur. Örnek veriyorum, 500 gerçek hasarınız var. 500 hasar vurursunuz. Zırhı olması fark etmez. İstediği kadar zırhlı tank olsun adam. Gerçek hasar ne kadar vuruyorsa o kadar vurur. Bunu belirttiğime göre Darius'un ultisine geçebiliriz. R yeteneği Darius'un kanama başına daha çok vurmasını sağlar. Evet, geldim, doğrudan ultisini atıyorum şampiyonun. 129 vurdu. 5 yük biriktiriyorum. Yük başına daha fazla vuruyor bu ulti. Gördüğünüz gibi daha çok vurdu. Son vuruş 414 diyor. Daha çok vuruyor. Birikiyor şu an hasar. Eğer rakibi katlederseniz ultinizi bir daha kullanabiliyorsunuz. Buraya geldim. Ulti attığımda bekleme süresi sıfırlanacak. Gördüğünüz gibi 20 saniye veriyor. 20 saniyede tekrar kullanabiliyorsunuz. Bu 20 saniye boyunca kullanmazsanız, kullanmıyorum. Vakit geçmesi bekliyorum. Tekrar bekleme süresine giriyor. Darius hakkında bir ipucu. Düz vuruşunuzdan sonra hemen W atarsanız animasyon iptal olur. Hızlı bir şekilde düz vuruş atmış olursunuz. Düz vuruş W. Bunu normalde yaptığınızda daha yavaş kalacak. Göstereyim hemen. Normali bu. Ama hıp hızlı bir şekilde yaparsanız şu şekilde. Evet, tüm bunları birleştirip Darius'un son kombosunu gösterdiğimizde şu şekilde olacaktır. E, düz vuruş, W, Q, düz vuruş, önüne geç. Düz vuruş, ulti. Bu şekilde Darius'la rakibinizi yerle bir edebilirsiniz. Evet dostlar, Garen'deyiz. Garen'in yeteneklerini tanıtalım hemen. Pasif yeteneği, Garen 8 saniye boyunca hasar yememişse veya hasar almamışsa azami canının belli bir kısmını dolduruyor. Levelinize göre bu değişebiliyor, artabiliyor. Ama azami canınızı dolduruyorsunuz her 5 saniyede bir. 8 saniye hasar yemeyeceksiniz. 5 saniyede bir can dolduracaksınız. Bekliyorum. Garen canını dolduracak. Pasif devreye girdi. Canım yavaş yavaş doluyor, görüyorsunuz. Garen top lane'de gerçekten güzel bir karakter. Hem manası olmamakla beraber istediğiniz kadar yetenek kullanabilmenizle beraber ve çok güçlü bir karakter. Evet, Q yeteneğine geçelim. Garen'in Q yeteneği kılıcını güçlendirerek aynı Darius'un W'si gibi rakibe tıkladığınızda rakibinizi 1,5 saniyeliğine susturur ve rakibinize hasar vurur. Aynı zamanda size hareket hızı kazandırır. Q'ya bastım, hareket hızı kazandım. Vurdum, susturdum, bir de hasar vurdum. Susturma nedir? Susturma, susturuldu yazdığı süre boyunca yeteneklerin hiçbirine tıklayamamasıdır. Hepsi kilitleniyor. Adam yeteneklere tıklayamıyor. Garen'in W'sünün pasifi birim katlettikçe, minyon katlettikçe size zırh ve büyü direnci kazandırması kalıcı. Bunun tabi bir sınırı var. 30 olabilir diyor. En fazla 30 büyü direnci ve zırh olur diyor. Aktif yeteneği ise, pasif yeteneğini anlatmıştım zaten. Bir butona basmanıza gerek olmadan sahip olduğunuz güce pasif denir. Aktif yeteneği ise Garen 4 saniyede bir kalkan kazanıyor, hasar tanklıyor. Ayrıca size sıvışma sağlıyor. Sıvışma nedir? Yavaşlatma etkilerini azaltır. Susturma ve diğer yere sabitleme gibi etkilerin çoğunu azaltır. Böylelikle daha hızlı kaçarsınız. Garen'in W yeteneğinin maksimum halini göstermek istedim. 9 leveldeyim. W'ye bir sürü puan verdim. Geliyorum.
Tam vuruş saniyesinde bir hasarı tankladı kuleden. Bu gittikçe artabiliyor. Oyununuzun ileriki safhasında canınıza göre artıyor. Garen'in E yeteneğine geçmeden rakibe zırh ve büyü direnci ekledim ki E yeteneğini anlatabileyim. E yeteneği etrafında 3 saniyeliğine dönmesini sağlıyor. Dönerken 7 kez vuruş yapıyor. Bu vuruşun sonuncusu isabet ederse rakibin zırhını 6 saniyeliğine kırıyor. Fazla karışık olduysa hemen göstereyim. Bakın. Şurada bir işaret çıkacak. Rakibin zırhını kırdım. 15'e düşürdüm. %25 zırh kaybediyor rakip. Garen saldırı hızı kazandıkça daha hızlı dönüyor ve daha çok hasar vuruyor. Bunu da göstereyim. Oyunun son itemlerindeyiz. Gördüğünüz gibi çok hızlı dönüyor. 15 defaya kadar yükselmiş şu an. Saldırı hızı kastığı için çok hızlı bir şekilde dönebiliyor. Gelelim Garen'in ultisine. Garen'in ulti yeteneği Darius'un ulti yeteneğine benziyor fakat kanama etkisini gerektirmeden doğrudan hasarını vurabiliyor. Karakterin canı %25'e düştüyse gözünüzle takip edebilirsiniz bunu. Can barı 4'te 1'ine düştüyse doğrudan gerçek hasarı çok büyük bir oranda vuruyor. Büyük ihtimal tek atar. Şu şekilde. Gelelim Garen'in kombosuna. Garen'in pek bir kombosu yok. O yüzden pek dalga geçiyorlar biraz karakterle. Yapacağınız şey W gerektiği durumlarda basacaksınız. Ya kavgadan çıkarken ya da kavgaya girişte. Adam size yetenekler atıyorsa W basın ki hasarı tanklayın. Onun dışında Q'ya basıp vurun. E ile dönün. Düz vur. Ulti. Şu şekilde büyük bir hasar çıkarabilirsiniz. Evet dostlar, Warwick'le başlıyoruz. Ormandayız. Üst koridor karakterlerimiz bitti. Warwick'in rünü için sol tarafta görebiliyorsunuz. Pasifinden başlıyorum. Pasifi Warwick'in canı %50'nin altına indiğinde düz vuruşlarından can çalmasını sağlar. Canı %25'e indiğinde ise daha çok can çeker. %250 oranına gider bu. Bu %50 oldu. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş canı doluyor. Evet, canımı %25'e düşürdüm. Şimdi bakalım. Bakın şu anda daha çok can çekiyorum. Evet dostlar, gelelim Warwick'in Q yeteneğine. Q yeteneği karşısındaki karakteri ısırır. Isırdığında verdiği hasarın %25 kadar iyileşir ve bu hasarı AP olarak vurur. Warwick AD karakteridir ama AP olarak bu Q hasarını vurur. Eğer basılı tutarsanız Q yeteneğine arkasına geçersiniz rakibin. Diyelim rakibiniz flash attı, o zaman da takip edersiniz. Basılı tutmak çok işinize yarar. Bir lane'e geldiğinizde ormancı olarak basılı tutun. O kişi flash atarsa şu şekilde flash'ın yanına kadar geliyorsunuz ısırdığınızda. Geçelim Warwick'in W'sine. Warwick'in W'su canı az olan rakipleri haritada kan etkisi olarak görür ve bu şekilde kovalar. İkinci etkisi ise canı az olan birimleri daha hızlı kesmenize fayda sağlar. Bunu da hemen Gromp'ta göstereceğim. Bakın. Hızlandı. Canı %25'e düşünce daha da hızlanacak.
Bakın daha da hızlandı. Bu şekilde orman kamplarını hızlı dönebilen bir Warwick karakteri var. Gelelim Warwick karakterinin W'sunun aktif haline. Sağ aşağıdan haritaya baktığınızda şu menzilde biri varsa o kişiyi kokusunu alır. Bakın kokusunu aldı. Direkt haritada bu şekilde görebilirsiniz o kişiyi. Haritada göremeseniz bile kan kokusundan takip edebilir ve o kişiye doğru daha hızlı yönelirsiniz. Bu şekilde ganklerinizi daha hızlı atabilirsiniz Warwick'le. Gelelim Warwick'in E yeteneğine. Warwick'in E yeteneği bir süreliğine kalkan kazandırır. Kalkan dediğimiz şey hasar azaltmadır. Aldığınız 2,5 saniye boyunca hasarı %35 oranında düşürür. Warwick'in diğer E yeteneğinin özelliği ise attığınızda rakipleri korkutmanız. Rakipleriniz patladığında korkacak ve diğer yöne doğru kaçacaktır. Kendi elinde olmadan kaçacaktır. Bir saniye sonra tekrar size savaşabilecek durumda. Warwick bu yeteneği istediği zaman açıp açtığında istediği zaman da patlatabilir. Patlatmazsanız da kendi otomatik olarak süresi dolduktan sonra patlayacaktır. Warwick'in E yeteneğini şu şekilde gösterebiliriz. Bakın korkuttum rakibi, kaçıyor. Şu an saldırabilir vaziyette. Aynı şekilde bir daha kullanacağım bu yeteneği. Gördüğünüz gibi kaçıyor. Bu yeteneği bu şekilde de kullanabilirsiniz. Evet, gelelim Warwick'in ultisine. Warwick'in ultisi açtığınız anda etrafınızda bir çember başlatır. Bakın bu çember bir şeye yaramaz. Sadece ultinizin alanını size söyler. Bu alan hareket hızı kazandıkça artar. Şu şekilde hareket hızı kazandım, W'me basıp yakınımda bir şampiyon var. Ultinin menzili büyüdü. Ve hareket hızı sonlandı, ultimin menzili tekrar küçüldü. Ultisi ise 1,5 saniyeliğine tuttuğu rakip şampiyona stun atar. Aynı zamanda onu sindirir. Yani o kişi herhangi bir etkiyle bu etkiden kaçamaz. İyileştirme etkisini de şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir iyileştirme sağlıyor. Evet, Warwick karakterimizin de tanıtımı bittiğine göre diğer karakterlere geçelim. Evet dostlar, Master Yi karakterindeyiz. Bu da bir ormancı karakteri. Master Yi'nin ürününü ekranın sol tarafına görebilirsiniz. Pasifi ile başlıyoruz. Master Yi'nin pasifi her dördüncü düz vuruşunda iki vuruş daha yapması. Bakın 1, 2, şurada 1, 2, 3, 4. 2 vuruş yaptı. Bu ikinci vuruş saldırı gücünüzün yarısı olacak şekilde tamamen yarısını alıyor. 70 saldırı gücü 35 vuruyor. Yani bir sonraki vuruşumda örnek veriyorum 100 hasarım varsa dördüncü vuruşumda 150 vurmuş oluyorum. Master Yi'nin Q yeteneğine geçelim. Tıkladığınızda hem haritada gözükmüyorsunuz, hem karakterin içine giriyorsunuz, hem de hedef alınamaz hale geliyorsunuz. Hızlı bir şekilde göstereceğim. Tıkladığım yönden de çıkıyorum. Tekrar gösteriyorum. Şu şekilde. Birden fazla birime tıklarsanız, minyonlardan göstereceğim bunda. Birden fazla birime eşit dağılacak şekilde o yeteneği atar. Master Yi'nin W yeteneği meditasyon. Meditasyon ona can sağlar. AP'sine göre sağladığı için oyunun başında çok iş yapıyor. Oyunun sonuna doğru çok iş yapan bir yetenek değil. Sadece hasar tanklamak olarak iş yapar. Göstereyim hemen.
W'ye bastığımda canımı yavaş yavaş dolduruyor. Sanki yarım bir base attım gibi. Aynı zamanda W'sunun diğer özelliği olan hasarı azaltma bakın. İlk süreler hasarı bayağı azaltıyor. Sonrasında %45'e düşüyor bu değer. Gelelim Master Yi'nin E yeteneğine. Master Yi'nin E yeteneği düz vuruşlarının gerçek hasara dönüşmesini sağlıyor. Böylelikle hiçbir zırh engel olamıyor. Bastım. Kılıcım güçlendirme kazandı. Garen ve Darius gibi 5 saniyeliğine kazandı ve bitti. Bu yetenek bedelsiz olduğu için çok sık kullanabiliyorsunuz. Master Yi'nin ultisi size hareket hızı kazandırır. Fakat pasif etkisi bir şampiyonu kestiğinizde tüm yeteneklerinizi %70 bekleme süresini azaltır. 10 saniyelik bir bekleme süreniz varsa direkt 3 saniyeye düşer. Örneğin Q'muz 20 saniye, 6 saniyeye düşer. Aktif yeteneği hareket hızı ve saldırı hızı kazandırır. Ultiye bastığımda bir de E'ye bastığımda karakter cidden çok büyük bir hasarlar vurabiliyor. Ayrıca ultiniz açıkken birini katlederseniz yeteneğiniz 7 saniyeliğine uzar. Master Yi'nin kombosunu yapmak için bakın Lux'ı buldum. Yeteneği attığı zaman Q'ya bastım. Ultim açık. Bu şekilde saldırıyorum. Kule yokmuş gibi düşünün. Yapmanız gereken şey bu. Rakibiniz yetenek attığı sırada Q'ya basıp o yetenekten kaçınmak. Evet, geçelim sıradaki şampiyonumuza. Evet dostlar, orta koridordayız. Ahri karakteriyle devam ediyoruz. Ahri'nin ürünlerini solda görebilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan pasifine geçelim. Ahri'nin pasifi her 9 birim katlettiğinde veya bir şampiyonu 3 saniye içinde katlettiğinde ona can kazandırır. Ben 8 milyonu katlettim. 1 milyon katlettiğimde yani 9 yüke ulaştığında gördüğünüz gibi canım 44 arttı. Bunu bir şampiyon keserek de arttırabilirim. Pasif etkimi sağlamış oldum. Geçelim Q yeteneğine. Ahri'nin Q yeteneği ileri doğru bir top atar. Top gidişinde büyü hasarı, dönüşünde ise gerçek hasar vurur. Yani dönüşünde karakteri karşıdaki rakip büyü direnci kassa bile engelleyemez o hasarı. Q'yu atıyorum. Dönüşünde gerçek hasar vurdu. Ahri'nin W yeteneği etrafında 3 tane top çıkarır. Bu toplar en yakın rakibinize saldırır. Eğer etrafınızda bir rakip yoksa minyona saldırır. Rakibiniz alandaysa ve ona odaklanmasını istiyorsanız bir kere düz vurup W atarsanız tüm saldırılarınız o rakibe saldıracaktır. Gelelim Ahri'nin E yeteneğine. Ahri'nin E yeteneği ayartma. Rakibinize attığınızda rakibinizi ayartır ve rakibinizi size doğru çeker. Kuklalarda gösteremeyeceğim. O yüzden bir rakip şampiyonu da göstereceğim. Rakip Ahri şampiyonunu buldum. Buraya geliyorum. Rakip Ahri'ye E'yi tutturuyorum. Aynı şekilde o da bana tutturdu. Gördüğünüz gibi onu kendime çektim. Gelelim Ahri'nin ulti yeteneğine. Ahri'nin ulti yeteneği ileri doğru atılır. İleri doğru atılan Ahri aynı W'deki gibi 3 tane yetenek topu gönderir. Bu 3 top yakındaki şampiyonlara hedef alır. Ve Ahri bu yeteneği 3 kez kullanabilir. Eğer Ahri'nin 3 saniye içinde hasar verdiği bir rakip ölürse Ahri ultisinde bir hak daha kazanır. Bu şekilde 6 kere kullanabilir. Gösterelim hemen ultisini. Ulti attığımda gördüğünüz gibi 3 top yolladı. 3 top. Bir daha attım 3 top. Şu süre bitene kadar bir rakibi katledersem ultimi bir daha kullanabiliyorum ve 3 kez daha biriktirebiliyorum. Evet, Ahri tanıtımımız bitti. Bir sonraki şampiyona geçelim. Evet dostlar, Annie ile devam ediyoruz. Sol tarafta ürünlerini görebilirsiniz.
Pasifiyle devam edelim. Annie'nin her 4 yeteneğinden sonraki yetenek rakibi sersemletir. Oyuna başladığınızda 4 yetenek sersemletme birikmiş şekilde gelir. Şu mordan sonraki yetenek gördüğünüz gibi rakibi sersemletti. Bu yeteneğin nasıl birikeceğini de göstereyim. Yetenek atıyorum, yetenek atıyorum, yetenek atıyorum, yetenek atıyorum. Bakın şu anda aktif. Mordan sonraki yetenek sersemletiyor. Hareket edemez hale getiriyor rakibi. Bekleme süresi bu kadar kısa değil. Ben eğitim modunda olduğum için kısalttım. Az önce de gördüğünüz gibi Annie'nin Q yeteneği rakibe bir alev topu fırlatır. Bu Q yeteneğinin asıl özelliği minyon kesmede belli oluyor. Annie W yeteneğini kullanan Darius gibi minyon keserken Q atarsa ve o Q ile minyonu öldürürse mana bedelini iade alıyor. Bu şekilde Annie ile minyon kesmek oyundaki en kolay minyon kesme yöntemidir. Sadece minyona Q atarak minyonu kesebiliyorsunuz ve sınırsız mana kaybetmeden bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Bir örneğine gelecek olursam. Evet dostlar, geldik. Şimdi Annie'nin Q'suyla nasıl minyon kesilir? Minyon canı azaldığı zaman Q attığınızda hem düz vuruş kadar az vurmayacağı için minyonun çeyrek canı kaldığında Q atarsanız şu şekilde o minyonu kaçırmazsınız. Aynısı büyük minyon için de geçerli. Hem de mana kaybetmezsiniz. Bu şekilde minyon almakta çok rahat bir karakter. O yüzden oyuna başlayan herkese öneriyorum. Az önceki minyonu konuşurken <laughs> kaçırdım. Gelelim Annie'nin W yeteneğine. Bu basit bir yetenek. Tek bir olayı yok. Sadece gördüğünüz menzilde şu şekilde alev atıyor. Menzilde kalan rakiplere hasar veriyor. 4 yük biriktiğinde bu da stun atıyor. Gelelim Annie'nin E yeteneğine. Annie'nin E yeteneği etrafında bir alev kalkanı çıkarıyor ve Annie'ye hız veriyor. Bu yetenek size birazcık kalkan sağlıyor ve biraz hareket hızı kazandırıyor. Gelelim Annie'nin ulti yeteneğine, Tibbers. Annie ultisine basarak bir ayıcık çağırıyor. Bu ayıcık rakibin üstüne koyduğunuzda daha çok vuruyor ve rakibe saldırmaya devam ediyor. Sadece R ile yönlendirerek ayıyı hareket ettirebiliyorsunuz. Mouse'u kuklanın üzerine getirip R'ye tıkladığımda ayı buna saldıracak. Aynı zamanda ayıyı çağırdığınızda E'ye basarsanız ayıya da kalkan vermiş olursunuz. Ayıyı da hızlandırmış olursunuz. Annie sersemletme etkisini ultisiyle de kullanabilir. Q, W, ulti bu komboyla sersemletme etkinizi kullanabilirsiniz. Ulti attım, hem rakibi sersemlettim, hem hasar vurdum, hem de vurmaya devam ediyor ayı. Eğer ölürse Annie, ayı sinirlenir ve daha hızlı hareket eder. Saldırı hızı, güç kazanır. Annie hakkında vereceğim ipucu ise eğer pasifiniz 3 yük olmuşsa sonraki yükü beklemek yerine EQ yaparsanız rakibi sersemletebilirsiniz. Rakibiniz bunu beklemeyecektir. İşinize yarayabilir. Annie'nin yeteneklerini de bitirdiğimize göre geçelim sıradaki şampiyona. Evet dostlar, nişancı karakterimiz olan Caitlyn'leyiz. Sol tarafta ürünlerini görebilirsiniz. Caitlyn'i yeni başlayanlara öneriyorum. Çünkü menzili çok büyük. Bu karakterle rakibi vurmanız daha kolay olacaktır. Lafı fazla uzatmadan pasifine geçelim. Caitlyn'in her 5. vuruşu daha çok vurur rakibe.
4 oldu. Aşağıda görebiliyorsunuz pasif etkisini. 5. saldırıdayım. Silahım parlıyor. Daha çok vurdu. Bu etkiyi çalıda daha hızlı biriktirebilirsiniz. Çalıya girdim. İkişer ikişer artacak. 4, 6, direkt 3. de tam kafadan etkisini vurmuş oldu. Gelelim Caitlyn'in Q yeteneğine. Caitlyn'in Q yeteneği bir atıştır. Bu atış ilk rakibe çok vurur. Arkasındaki rakibe açılarak daha az vurur. Şöyle göstereyim. Menzili büyüyecek. Açıldı, arkasındakine daha az vurdu. 94 156. Öndeki rakibe daha çok vurur, arkadakine daha az vurur. Gelelim Caitlyn'in W'süne. Eğer bir rakip şampiyon W'nuza, yani şu tuzağınıza yakalanırsa, üzerinden yürüyerek yakalanırsa Caitlyn bu karaktere daha çok vurur ve karakter stun yer, yani sabitlenir. Şöyle göstereyim. Sabitlendi, hareket edemiyor. Tıkladım, daha çok vurdum. Aynı zamanda bunu çalılara kurabilirsiniz. Çalınızda diyelim bir rakip geldi. Buna yakalandı rakibiniz. Bu şekilde rakibinizi çalıdan da vurabilirsiniz. Caitlyn'in E'si bir ağ fırlatır. Ağ rakibe isabet alınca rakip yavaşlar. Sizi de geriye fırlatır. İsabet almasa da sizi geriye fırlatır. Şu şekilde. Eğer rakibe isabet alırsa rakibiniz aynı W gibi işaretler ve tıkladığınızda tam kafadan etkisini sağlar. Aynı zamanda belirtmeliyim ki W ve E yeteneği menzil artışı sağlar. Gördüğünüz gibi menzil dışındayım ama W ve E'de menzil sağlıyor. Menzilimin dışında vurdum. Gelelim Caitlyn'in ulti yeteneğine. Caitlyn'in ulti yeteneği haritada gördüğünüz gibi çok büyük bir alanda seçtiğiniz rakip şampiyonu nişan alır ve atış yapar. Eğer bir rakip şampiyonun önünde biri varsa hasarı ilk o alır. Gösteriyorum hemen. Arkadakini nişan aldım. Önünde biri olduğu için o tankladı hasarı. Size tavsiyem Caitlyn oynuyorsanız yanınızda bir stun atan bir support olmasıdır. Desteğiniz stun attığında W bırakırsanız düşmanınızın altına siz de bir süre onu sabit bırakmış olacaksınız. Bu şekilde rakip uzun süre sabit kalıp hasarınızı yiyecek. O yüzden yanınızda bir sabitleyen bir şampiyon olması her zaman Caitlyn için çok iyidir. Caitlyn'i de bitirdiğimize göre geçelim sıradaki şampiyona. Evet dostlar, Miss Fortune'la devam ediyoruz. Sol tarafta ürünlerini görebilirsiniz. Bu nişancı karakterimizin pasifiyle devam ediyoruz. Şıp Sevdi adında bir pasif var. Pasifi her yeni bir şampiyona veya karaktere, birime saldırı vurduğunuzda daha çok vurmanızı sağlıyor. Düz vurdum. Bakın ilk vuruşumda Şıp Sevdi devreye girdi. Başka bir şampiyona vurdum, devreye girdi. Bunun taktiği nedir? Bir başkaya bir başkayı vurmak. Bu şekilde daha çok vurur. Aynı şampiyona vurursam normal hasar vuracaktır. Fortune'un Q yeteneğine gelelim. Q yeteneği vurduğunuz ilk rakipten sektirerek ikinci rakibe daha çok vurur. Bunu minyonda da yapabilirsiniz. İlk birimi katlederseniz ikinci sekme hasarı her zaman kritik vuracaktır. Gelelim Miss Fortune karakterinin W yeteneğine. W yeteneğinin pasif etkisi Miss Fortune hasar almadığı sürece hareket hızı kazanıyor. Bu ilk 4 saniyede 30 iken bir 4 saniyenin üstüne 3 saniye daha geçerse 60 oluyor. Eğer hasar alırsa bu etki tekrardan sıfırlanıyor.
Gördüğünüz gibi sıfırlandı. 3 saniye bekliyor. 4 saniye bekliyor. 30 oldu. 3 saniye daha bekliyor. 60 oldu. Bu şekilde hasar almadığınızda koridora daha hızlı gelebilirsiniz. Bu ne işinize yarar? Koridorda öldüğünüzde base attığınızda daha hızlı koridora gelmenizi sağlar. W yeteneğinin aktif yeteneği ise hasar almanıza rağmen hasarı aldım. Başlatıyorum. Aynı hareket hızını sağladı ve saldırı hızı kazandırdı. Yani W yeteneğine basarak o hareket hızını tekrar kazanabiliyorsunuz. Miss Fortune'ın E yeteneği attığı yere gökyüzünden atış yapar ve o karakteri %40 yavaşlatır. Aynı zamanda Miss Fortune'un E yeteneği çalıda biri varsa veya gözükmeyen bir yerde biri varsa onu açığa çıkarır. Gelelim Miss Fortune karakterinin ultisine. Miss Fortune ulti atarken hareket etmemeye özen gösterin. Çünkü Miss Fortune'un R'sine basıp tıklarsanız iptal edersiniz. Başta bunu belirteyim. Miss Fortune belirli bir alana, gördüğünüz alana tıklayarak, ulti basarak hareket etmediğiniz süre boyunca rakibe alan vurur. Ultisi alan vurduğu için birden fazla şampiyona takım savaşında şu şekilde attığınızda ve hareket etmediğinizde gerçekten çok ciddi manada hasar vurursunuz. Miss Fortune'un yetenekleri de bu kadardı. Geçelim sıradaki şampiyonumuza. Evet dostlar, Lux karakterindeyiz. Lux karakterinin rünlerini sol tarafta görebilirsiniz. Pasifine geçecek olursak Lux'ın pasifi bir yetenek attığınızda 6 saniye o birimi işaretler ve 6 saniye içinde o birime düz vuruş yaptığınızda büyü hasarı vurur. Hemen gösterecek olursam Q yeteneğiyle bir rakibi işaretledim. Üzerinde bir parıltı duruyor. Düz vuruş yaptığımda büyü hasarı vurmuş oluyorum. Pasif anlattığıma göre Q yeteneğine geçelim. Q yeteneği bir çizgisel doğrultuda ışık fırlatır ve rakibi 2 saniyeliğine sabitler. Lux'ın W yeteneği Ahri Q'su gibi ışık kalkanı gönderir. Bu ışık kalkanı ileri gittiğinde ve geri döndüğünde kalkan sağlar. Takım arkadaşınıza doğru fırlatabilirsiniz. Hem ona hem bana gidişte ve gelişte kalkan sağladı. Lux'ın E yeteneğine geçelim. Lux'ın E yeteneği atıldığı zaman ve istediği zaman patlatılabilen bir ışık topudur. Bunu bu şekilde E'ye basarak tekrar patlatabilirim. Eğer patlatmazsam süresi bittiğinde kendi patlayacaktır. Aynı zamanda bu yetenek atıldığında içindeki rakibi %25 yavaşlatır. Patlattığı zamansa rakip bir saniyeliğine yavaşlatır. Lux'ın ultisine geçecek olursak haritada gördüğünüz gibi büyük bir menzili var. Aynı Q gibi bir çizgisel doğrultuda atılıyor. Şu şekilde atabiliriz. Gördüğünüz gibi büyük bir hasar vurdu. Bu yeteneği doğrudan atmak biraz sıkıntılı olabilir. O yüzden Lux'ın kombosunu gösterelim. Evet, geldik Lux'ın kombosuna. Ultiyi atmadan önce Q atmanız çok önemli. Çünkü ulti genelde kaçılabilen bir yetenek. Bu yetenekten kaçabilirler. Çünkü bir hazırlanma süreci var. O yüzden size tavsiyem Q'ya önceden atın, sonra ulti atın. Ama komboda E'yi de atmamız gerekiyor. O yüzden hızlı bir kombosunu gösterecek olursam Q, E, ulti, E'yi patlat. Şu şekilde hızlı bir hasar vurabilirsiniz. Ama Q'nun tutacağından %100 eminseniz bu komboyu yapın. Lux'ın yetenekleri de anlattığımıza göre sıradaki şampiyona geçebiliriz.
Evet dostlar, geldik Nautilus karakterine. Rünlerini solda görebilirsiniz. Fazla uzatmadan pasifine geçelim isterseniz. Nautilus'un pasifi birime karşı yaptığınız ilk düz vuruş aynı Miss Fortune'un pasifi gibi daha fazla hasar vurur ve rakibinize sabitleme etkisi uygular. Bunu birden fazla şampiyon olduğunu düşünün. Stun attım, buna vurdum, stun attım, buna vurdum, stun attım. Nautilus gerçekten çok fazla sabitleme etkisi bulunduran çok güçlü bir supporttur. Nautilus'un Q yeteneği çapa fırlatmasıdır. Bu çapa fırlattığınız zaman bir rakibe isabet ederse rakibi size doğru ortaya yakın bir şekilde çekecektir. Gösterelim. Gördüğünüz gibi rakibi size çekti ve otomatik düz vuruş attı. Doğrudan düz vuruşu ona odaklıyor. Q'nuzu rakibe atmak yerine bir duvar parçasına atarsanız Nautilus o duvar parçasına doğru gidecektir. Gördüğünüz gibi bu şekilde Spider-Man gibi Naut'la oynayabilirsiniz. Nautilus'un W yeteneği aynı Garen gibi kalkan kazandırır. Aynı zamanda düz vuruşlarınıza yetenek gücü kazandırır. W'yi bastım. Hem kalkan kazandım hem de yetenek gücü vuruyorum. Knight'in E yeteneği etrafında 3 tane patlayan dalga oluşturur ve bu dalga patladığında rakipleri yavaşlatır. Nautilus'un ulti yeteneğine geçelim. Nautilus bir rakibe ulti attığında peşinden giden bir şok dalgası gönderir. Şok dalgasının etkisine kalan tüm şampiyonlar havaya zıplar. Gösterelim. En uzaktaki şampiyona tıkladım. Önünden giden tüm şampiyonları zıplattı. Şampiyonlarımız bu kadardı. Yeni başlayanlar için benim tavsiyemi soruyorsanız üst koridora Garen, ormana Warwick, orta koridora Annie, alt koridora Miss Fortune, support'a da Nautilus almanızı tavsiye ederim. Rehberimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.